Hepinize merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bugün sizlerle birlikte A101'de buldum. Matchbox'ı açacağız. Evet, normalde çok gün önce gelmiş. Bugüne nasip oldu. Böyle. Matchbox. Normalde Matchbox almıyordum. Hot Wheels sordum. Hot Wheels yoktu. Yani Matchbox buldum. Çoğu açılmıştı. Yani iki araba açılmamıştı. Bu ve bir tane daha vardı. Lamborghini'yi almak istedim. Ve bunu aldım. Hemen açıp geliyorum. Evet arkadaşlar, böyle şey çıktı yani. Poşet. Araba. Poşeti de şu. Araba. Yani metal yazıyor çoğu yerinde. Arkasında netleşirse. Gözükmüyor ama çok bir detay yok. Yanlarda metal yazısı var. Şöyle ayarlayayım. Lamborghini işte. Arkadaşlar, haftada <clears throat> bir ve iki tane video gelecek. Daha fazla veya daha az da gelir. Hiç de gelmeyebilir. Onu <laughs> bakmam lazım. İşlere göre. Neyse, videomuz bu kadar. Lamborghini de şöyle. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.